Merhaba dostlar. Son birkaç ayda çok fazla popüler olmuş bir konu var. Yani popüler demeyelim de buna. Çok fazla haber olmuş. Malum Ruhi Çenet'in de işte kanalı çalındı. Daha sonra tekrar tekrar geri almaya, kanalını kazanmaya çalıştı. Çok zorlu bir süreç yaşadığından eminim. Herkes dalga geçiyor ama öyle şifresini bilmediği için şifresini değiştirdiği ve işte hacker'ın onu tekrar yeni şifresini tahmin ettiği için geri alması gibi bir şey. Böyle bir saçmalık yok tabii ki.
Ya.
Oğlum ne oldu lan?
Yine gitti kanal ya.
Şifre neydi ki?
Ruhi 123.
Önceki neydi?
Ruhi 321.
E diğeri neydi?
Ruhi. Allah Allah, başım belaya girdi böyle ya.
Bir kez çalınmıştır ve daha sonra bilgisayarındaki virüsten de kaynaklı olunabilir. Bir şekilde hacker onu geri almıştır yani. Veya YouTube'un bir açığı vardır bizim bilmediğimiz. Bunun birçok açıklaması olabilir. Ama gel gelelim bilgisayarımıza herhangi bir şekilde birinin sızıp şifrelerimizi ele geçirmemesi için özellikle içerik üreticisiyseniz bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Herkesin emeğini koruması gerekiyor sonuçta. Gelin bunların yöntemleri neler ve biz kendimizi nasıl savunuruz birlikte bakalım. Şimdi son zamanlarda bir artış var malum YouTube kanallarının hacklenmesinde. Çünkü bu sizin gördüğünüz sadece biri. Ruhi Çenet bizde çok bilindiği için bunun üzerinden gidildi ama onun kanalıyla aynı sürede aynı anda canlı yayın açılmış, hacklenmiş belki de onlarca kanal vardı. O sırada ben hatta yani Ruhi Çenet'teki o canlı yayının açıklamasını kopyalayıp YouTube aramasına yazdığınız zaman karşınıza onlarca kanal çıkıyor ve hepsi adı değiştirilmiş, profil resmi değiştirilmiş ve canlı yayın açılmış kanallar. İlk yöntemleri phishing, yani oltalama e-postaları ki bu çok yaygındır. Ortalama bir içerik üreticisinin mail kutusuna günde 5-6 tane gereksiz e-posta mutlaka geliyordur. Onların arasından zaten ayıklayabiliyoruz. Çünkü çok belli eder kendini, şöyle belli eder. Sizi farklı bir platforma yönlendirmeye çalışır veya bir dosyayı size indirtip zip dosyası olabilir, RAR olabilirse bunu indirtip açtırmaya çalışır. Şimdi oltalamada genelde resmi YouTube veya Google hizmetlerinden geliyormuş gibi görünen oltalama e-postaları yollarlar. Bu e-postaların bazıları işte hesabınızla ilgili bir sorun olduğunu söyleyebilir. Bilgilerinizi doğrulamanız gerektiğini söyleyebilir. Bu bir versiyon. Veya bu e-postalardaki linke tıkladığınızda, ki bu ikinci aşaması, yani sahte giriş sayfaları oluşturabiliyorlar. Sizi sahte bir giriş sayfasına yönlendirebilir. Hatta YouTube giriş sayfasıyla aynı olabilir. Ne bileyim farklı bir şey olabilir. Bu şekilde sahte sayfalar oluşturabilirler. Burada tabii ki adres çubuğuna da dikkat etmek gerekiyor. Maksat tamamen sizin hesabınıza doğrudan erişim kazanmak. Hesabınızı çalmaya çalışanlar genellikle şeyden vazgeçti tabii, böyle sahte giriş sayfası falan uğraşmıyorlar. Daha çok işbirliğinden dolayı yola çıkıp sizin bilgisayarınıza keylogger falan hani sızdırmaya çalışıyorlar. Bunun için de ne yapıyorlar? Merhaba işte işbirliği yapmak istiyoruz sizinle diyorlar. İşte referanslarımız bunlar diyorlar. Hepsi hikaye tabii ki. Daha sonra işte bizimle çalışmak isterseniz şurada iletişime geçelim bilmem ne. Hatta bir süre konuşuyorlar seninle. Bayağı mailleşiyorsun böyle uzun bir süre. Kafanda her şeyi oturttuklarında sana o zaman diyorlar ki işte brief dosyamız, işbirliğini daha iyi anlamanız için şu dosyaları lütfen indirin falan tarzı size bir dosya veriyorlar. O da zaten virüs keylogger oluyor.
Maksat cihazınıza uzaktan erişim sağlamak, sizin ruhunuz duymadan bütün şifrelerinizi, bilgilerinizi çalmak. Mesela Ruhi'de muhtemelen onun sadece YouTube kanalı çalınması bence görünen yüzü. Arka yüzü o bilgisayarda kayıtlı ne varsa hepsini de ele geçirmişlerdir muhtemelen. Yani farklı alanlarda da ciddi sıkıntılar çektiğini düşünüyorum. Yani küçümsenecek, alay edilecek bir mesele olduğunu asla düşünmüyorum. Herkesin başına gelebilir ki Türkiye'de günde belki de yüzlerce kişi dolandırılıyor zaten. Ben kendimi çok iyi koruyorum, benim başıma gelmez demeyin, bir anlık işte açığa bakıyor. Peki nasıl kendimizi koruyacağız bunlardan? Şimdi iki faktörlü kimlik doğrulamasını mutlaka açacağız. Cep telefonundan olsun, onaylama olsun. Google'ın bir doğrulama sistemi var, uygulaması var. Oradan böyle verdiği sayıyla giriş yapmak olsun falan. Girişimizi mutlaka bir cihaza bağlamamız lazım. Farklı bir cihaza daha. Cep telefonumuz bunun için çok uygun. Sürekli yanımıza taşıdığımız için. Sayfa adreslerini çok dikkatli takip etmemiz, bakmamız gerekiyor. Yani bir bilgi girecekseniz, bir şey yapacaksanız mutlaka o adres çubuğuna bakın. Saçma sapan bir domain mi var? Domain adı ne? Yani size vaat edilen olayla uyuşuyor mu bu adres çubuğu? Onları mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Güçlü, benzersiz şifreler kullanmanız şart. Yani gerçi artık çoğu platform güçlü şifre dışında size şifre kullandırtmıyor. Ama kullanacaksanız da mutlaka böyle sayı, karakter, harfler falan böyle bir karmaşık olması çok daha iyi olur. Ne kadar güçlü, komplike bir şifre olursa o kadar iyi. Ve tabii ki bu istenmeyen e-postalara dikkat edeceksiniz. Tamam, bu dolandırıcıların çoğunun maili spam maillere düşebiliyor. Ama düşmeyenler de var. Baya baya bir firmanın adıyla bile size mail atabilenler var. O firmaymış gibi. Yani bana bir ara Ubisoft'tan baya bir mail geliyordu mesela. Bakıyorsun mail adresine falan baya Ubisoft. Güvenilir geliyor. Ona da güvenmeyeceksin. Kısacası hiçbirine, hiçbir maile kolay kolay güvenmeyin. Teyit edene kadar. Bu ciddi bir sorun. Yani yıllarca emek ediyoruz, bir hesaba sahip oluyoruz. Bu sadece YouTube değil, Instagram olabilir, TikTok hesabınız olabilir, hepsi olabilir. Şifrelerimizi genellikle tabii bilgisayarlarımızda barındırıyoruz ama o bilgisayara bir casus sızdı mı girdi mi de işte bütün emeğimiz bir anda zayi olabiliyor veya günlerce geri almak için uğraşabiliyoruz. Hiç böyle toplara girmeden bir de bir işbirliği maili geldiği zaman aa işbirliği falan deyip heves edip atlamadan önce birkaç detaya, yani bu videoda belirttiğim detaylara bakmanızda fayda var. Es geçtiğim, unuttuğum bir şey varsa siz de yorumlarda belirtin. Umuyorum kimsenin başına böyle bir şey gelmez. Çok tatsız bir durum çünkü. Her gün türlü türlü virüs çıkıyor. Her gördüğünüz linke de tıklamayın zaten yani. Ne gereği var? Ben genelde bana mail atan, mesela bir mail olduğu zaman bazen şey de yapabiliyorlar çünkü. Adam sıfırdan bir web sitesi adresi oluşturuyor. Bunun örneğini de göstereceğim. Bir yazılım var mesela. Bir video düzenleme yazılımı diyelim, internetten indirebildiğin. Bu video düzenleme yazılımının web sitesinin birebirini yapıyor. Farklı bir isimle, farklı bir logoyla bir web sitesi oluşturuyor ve işte editörümüzü şuradan indirebilirsiniz diye mesela indirme adresini veriyor ama indirme adresi mesela Windows sadece. Zaten sadece Windows eğer bir program tanıtımıysa direkt olarak şüphe duymanız gerekiyor. Bana böyle bir şey gelmişti mesela. Dosyayı indir diyor. Sadece Windows'u Ulan dedim bu böyle olmaz herhalde. Bir araştırdım yazılımı. Yazılımın orijinalini buldum. Kendi sitesinde Mac'i falan da destekleyen dosyaları var. Direkt öyle ayırt edebiliyorsunuz yani. Çok iyi kopyalar da var. Dikkatli olmak lazım. Vakit ayırdığınız için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Videoyu beğendiyseniz takip ederek veya bir yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.